Türkiye sistematik bir tarzda geliştirilen ırkçı nefret dalgalarıyla adeta boğulma tehlikesi geçiren bir ülke görünümüne sürükleniyor. Bireylerin işlediği cürümler veya kabahatler öne çıkartılıp ulusal köken ayrımları ve ithamları üzerinden saldırganlık meşrulaştırılıyor. Nefret dalgasının beslediği bir linç atmosferi yaygınlaştırılmak isteniyor. Hiç kuşkusuz ki bu ırkçı provokasyonlar toplumun huzurunu ve barışını tehdit eden en büyük unsurlardan biridir. Bütün kamuoyuna sükunet çağrısında bulunuyoruz. Bu ülkeyi sevmenin, bu toprakları sevmenin, bu milleti sevmenin göstergesinin vandallık olmadığını hatırlatıyoruz. Kendisini bu ülkeyi seven olarak tanımlayan bütün kardeşlerimizi güvenlik görevlilerine, hükümet yetkililerine, devlet görevlilerine ve onların yönlendirmelerine riayet etmeye, toplumsal huzuru bozacak hiçbir girişimde bulunmamaya tüm vatandaşlarımızı davet ediyor. Sizlere saygılar sunuyoruz. Hayırlı günler.